Namaz kılan olmuş mu? Kazıyın şu boyaları, haydi sorun duvarlara. Bu duvarlar hiç bu kadar Kur'an sesi duymuş mu? Baş memurum, as memurum, gardiyanım, askerim. Bugüne dek hiç bu kadar kıble soran olmuş mu? Lavabolar ve banyolar, çeşmelerle bataryalar, daha önce hiç bu kadar abdest alan olmuş mu? Issız gece, aç örtünü, iyice bak bu yüzlere. Bu atmosfer hiç bu kadar secdeli yüz görmüş mü? Dar koridor, olmayan hol, sen de bir kez bak kendine. Üzerinde hiç bu kadar namaz kılan olmuş mu? Demir ranza, yağlı duvar, sen de katıl bu kervana. Sizden biri hiç bu kadar gözyaşını görmüş mü? Yeşil kapı, derin bahçe, buğulu cam, dik merdiven. Bu alanlar hiç bu kadar yakarışı duymuş mu? Sandalyeler ve masalar, mozaikler, evyeler. Cevap verin, hiç bu kadar temizleyen olmuş mu? Çelik dolap, bak kapına, şu soruyu sor kendine. Bu grubun hiçbirinden kilit asan olmuş mu? Benim güzel insanlarım, Anadolu'm, saf çocuğum, 100 yıl oldu, hiç bu kadar bedel veren olmuş mu? A'dan Z'ye her biriniz dile gelin ve söyleyin. Hiçbiriniz yüz binleri teröristle görmüş mü?
Bu feryada hep beraber hayır ise cevabınız, mahşer günü siz de gelin, koymayın bizi yalnız.